Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün Bakış programına. E, depremi konuşmaya devam ediyoruz ama bugün farklı bir parantez açtık. E, bireysel emeklilik sistemini konuşacağız. E, malum on bir ili ilgileyen, etkileyen depremde e, hem konut sigortalarını konuştuk, hayat sigortalarını konuştuk, araç sigortalarını konuştuk, kaskoları konuştuk ama tabii bir işin bir de bireysel emeklilik tarafı var ki bölgede ciddi sayıda e, B E S katılımcısı bulunuyor. Hem de iki ayrı bölümde bunu inceleyebiliriz. Birincisi çalışanların B E S'i var. Bir onları anlatmak gerekiyor. İkincisi de kendi isteğiyle tasarruf ederek bireysel emeklilik sistemine katılan kişiler var. E, tabii bu kişiler ne yapacaklar? E, B E S ödemelerini alabilecekler mi? Mesela çalışanların e, artık iş yerleri yıkılmış, e, iş yerleriyle ilişkisi kesilmiş ama bir taraftan da iş yerlerinin açmış olduğu, çalışanlar adına açmış oldukları B E S hesapları, hesapları var. Bunlar ne olacak? Bu, onu e, biraz anlatmaya çalışacağız. E, maalesef e, B E S katılımcısı olup da depremden etkilenip vefat edenler var. Yakınları e, tasarrufları alabilecek mi? Alacaksa nasıl alacaklar? Bunların hepsini süremiz el verdiğince anlatmaya çalışacağız. Aslında bu sorduğumuz soruların büyük bir kısmı sizlerden, depremden bu yana gelen sorulardan oluşuyor. Ben sadece sizin adınıza burada tekrarlamış oldum. Bunu e, işin uzmanına soracağız. H D I FIBA Emeklilik Genel Müdürü Erol Öztürkoğlu canlı yayın konuğumuz. Kendisi bütün bu sorulara cevap verecek. Bir de tabii bölgede ne kadar B E S katılımcısı var? E, hem çalışanların hem gönüllülerin. E, şu anda durum nedir? Bunları da paylaşacak efendim, paylaşacak bizlerle. Sorularınız varsa sormaya devam edebilirsiniz. Canlı yayında arkadaşlarımız bize ulaşacağınız elektronik posta adresi ve diğer WhatsApp gibi sosyal medya adreslerini paylaşacak. Benim Twitter ve Instagram hesaplarından da merak ettikleriniz olursa sorabilirsiniz. Süremiz el verdiğince cevap vermeye çalışacağız. Efendim Bakış başlıyor.
Evet, H D I FİBA Emeklilik Genel Müdürü Sayın Erol Öztürkoğlu bizlerle. Hoş geldiniz Sayın Öztürkoğlu.
Hoş bulduk.
Şimdi detaylı konuşacağız. Sorular da var. Aslında açılışta bahsettiklerim izleyicilerden gelen sorulardı. Siz bize bir genel resmi çizersiniz ama arkadaşlar bir haber izle, hazırlamışlar. Onu birlikte izleyelim. Sonra biraz daha detaylarına girelim.
Memnun.
Ben bir küçük haberimiz var. Deprem bölgesinde nedir bireysel emeklilik sisteminin durumu? Birlikte bir izleyelim.
Deprem bölgesinde bireysel emeklilik ödemeleri başladı. Depremde hayatını kaybeden katılımcıların varislerine devlet katkısı dahil birikimlerinin tamamı emeklilik şirketleri tarafından ödenecek. Depremden etkilenen on bir ilde toplam bir milyon dört yüz altmış dokuz bin bireysel emeklilik katılımcısı bulunuyor. yedi yüz otuz iki bin gönüllü katılımcının yedi yüz otuz yedi bin işveren tarafından dahil edilen otomatik besin olduğu bölgede yirmi sekiz milyar lira fon birikimi var. Depremde hayatını kaybedenlerin varisleri, vefat eden kişinin B E S sözleşmesi olup olmadığını veya sözleşmesi varsa hangi şirkette bulunduğunu veraset ilamıyla birlikte Emeklilik Gözetim Merkezi'nden öğrenebilecek. Aynı zamanda Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu'yla AFAD'ın ortak çalışmasıyla vefat edenlerin kimlik bilgilerine ulaşılıp yakınlarına B E S ödemeleri yapılmaya başlandı. Katılımcıların devlet katkısı dahil birikimlerinin tamamını alabilmesi için emeklilik vefat veya sakatlık şartı bulunuyor. Depremden etkilenen katılımcılar da birikimlerinin tamamını alabilecek. Devlet katkısının da kaldıkları süreye göre bir kısmını alabilecekler.
Evet, durum özetle böyle. Şimdi Sayın Öztürkoğlu ile biraz daha detaylara girelim. Şimdi e, tekrar hoş geldiniz. E, nedir deprem bölgesi on bir ile etkileyen deprem bölgesindeki bireysel emeklilik B E S katılımcısı sayısı? Bir oradan başlayalım. Bir de hani toplam Türkiye'deki katılımcıların ne kadarı deprem bölgesinde? Biraz bu bilgileri paylaşalım.
Tabii. Ee, öncelikle böylesine bir doğal afet nedeniyle ülkemizde geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara da sabırlar diliyorum. Peş peşe ardı sıra böyle doğal afetler geldi. Ee, onun için hepimize geçmiş olsun diliyorum. Bireysel emeklilik sektöründe bildiğiniz gibi on altı milyona yakın bir katılımcımız, dört yüz elli milyarda fon büyüklüğümüz var. Ee, bölge açısından baktığımızda e, yaklaşık bir buçuk milyon katılımcımız bu on bir ilde e, sisteme, on bir ilden sisteme katılmış. Bu da yaklaşık katılımcılarımızın yüzde dokuz, yüzde on civarında bir büyüklüğü hı hı. bu bölgeden gelmiş. E, bireysel emekliliğin dört yüz elli milyar fon büyüklüğüne karşılık bu bölgedeki fon büyüklüğümüz ise yirmi sekiz milyar. E, bu, bu açıdan da baktığımızda yüzde altısı, yüzde yedisi yine e, bu bölgeden geliyor. Tabii bu bölge çok geniş bir bölge. Yani coğrafi açıdan baktığımızda E, çok geniş, Avrupa'daki birçok ülkeden büyük. Gayri safi milli hasıla açısından da baktığımızda yine benzer rakamlarda bir e, ölçek yaratan bir bölge. Dolayısıyla hem e, ekonomik anlamda hem bireysel emeklilik sigorta sektöründe de benzer rakamları görüyoruz.
Erol Bey, bu bir buçuk milyon kişi, biliyorsunuz iki ayrı BES'ten bahsediyoruz. Birisi çalışanların, iş, işverenlerin çalışanları adına yaptırdığı BES, siz ona otomatik katılım sistemi O K S kısa adıyla, bir de gönüllü kişilerin kendi isteğiyle yaptırdıkları var.
Katılımsız. Evet.
Hepsini mi kapsıyor bir buçuk milyon?
Bir buçuk milyon, evet, hepsini kapsıyor. Yaklaşık yedi yüz elli bine, yedi yüz elli bin, yani yüzde elli, yüzde elli otomatik katılım sistemi ile gönüllü B E S açısından baktığımızda benzer rakamları oluyor. Tabii fon büyüklüğü açısından baktığımızda bu dört yüz elli milyarın dört yüz on beş milyarı gönüllü sistemden geliyor. Otomatik katılım sistemi çok daha sonra başladığı için fon büyüklüğü açısından baktığımızda ölçek olarak daha küçük ama katılımcı sayısı açısından baktığımızda hemen hemen yüzde ellisi gönüllü, yüzde ellisi de e, otomatik katılım sisteminden gelen e, vatandaşlarımız oluyor.
Bir tahmin var mı ne kadar kişinin etkilendiğine yönelik bu BES katılımcısından böyle bir?
Vefat şeyleri tabii, yani burada e, bilgileri devletten almaya çalışıyoruz. E, sigorta sektörü açısından da gerek hayat sigortasına gerek diğer sigorta branşlarına gerekse bireysel emeklilikte vefat eden kişilerin e, bilgilerini kamudan sorgulayarak varislerine ulaşmaya çalışıyoruz bu anlamda ama tabii birazcık daha bunlar zaman alan şeyler. Çünkü şu, şu anda acılar her ne kadar kırk günü kırk beş günü geçmiş olsa da e, acılar daha çok yeni. E, dolayısıyla buradaki e, varisler açısından da baktığınızda e, harekete geçme sayıları çok daha az e, şeyi.
Peki. Şimdi e, isterseniz bir yol haritası çizelim.
Tabii.
Hani e, depremden etkilenen kişiler için. Birincisi e, vefat eden, yani BES katılımcısı olan olup da vefat edenlerin yakınları ne yapmalı?
Şimdi bireysel emeklilik sisteminde kişinin eğer hangi sigorta şirketinden, hangi emeklilik şirketinden olduğunu biliyorsa ailesi, geride kalanlar, varisleri direkt bu emeklilik şirketiyle, sigorta şirketiyle görüşerek e, durumunu bildirip, vefatla ilgili e, durumunu bildirip, e, veraset ilamını göndererek e, içerideki birikimlerini alabilir. Ama bununla ilgili bir bilgisi yoksa, bilmiyorsa, e, acentesini biliyorsa acentesi üzerinden, çünkü biz emeklilik şirketleri olarak acentelerimizle de bu anlamda çalışıyoruz.
Bilmiyorsa.
Bölgede de çok yaygın kullanılıyor. Çalıştığı bankalar varsa bankalar aracılığıyla e, sorgulama yapabilirler. Emeklilik Gözetim Merkezi sayfamız var. Bu anlamda baktığımızda E G, E G M nokta org nokta T R.
E G M nokta gov nokta T R değil mi o? org nokta T R, org nokta T R pardon.
Orada bize ulaşın sayfası var. E, çünkü vatandaşlarımızın birden fazla emeklilik şirketinde sözleşmeleri olabilir. Gerek çalıştığı kurum üzerinden, gerekse gönüllü sistem üzerinden. Ee, orada zaten o e, bize ulaşın sayfasına e, ulaştıklarında E-Devlet şifreleriyle girecekler ve orada E-Devlet şifresiyle emeklilik gözetim merkezi sekmesine geldiğinde veraset ilamını oraya yüklerlerse Emeklilik Gözetim Merkezi hangi emeklilik şirketinde e, vefat eden kişinin e, bireysel emeklilik sözleşmesi olduğunu ilgili varislere dönecektir. E, dolayısıyla onun üzerinden de ilgili emeklilik şirketiyle temasa geçerek tazminat taleplerini ya da işte bireysel emeklilikteki fon e, tutarlarının e, kendilerine ödenmesini isteyebilecektir.
Kime ödeniyor?
E, varislerine ödeniyor. E, eğer sözleşme üzerinde lehtar gösterilmişse lehtara ödeme yapıyoruz. E, lehtar gösterilmemişse, kanuni varisleri ise o zaman veraset ilamı çıkmışsa e, o zaman o oranları kapsamında varislerine de ödemeler yapılıyor.
E, tamamını ödüyor mu? Yani devlet katkısı artı kendi birikimi falan. Nasıl orayı da bir anlatabilir misin?
Tabii bireysel emeklilik sisteminde bildiğiniz gibi yani e, kişi on yıl elli altı yaşta normal dönemlerde devlet katkısını hak edişi vardı. Fakat bunun için bazı istisnalar düzenlemiş. Mesela vefat bireysel emeklilikte devlet katkısının yüzde yüz hak edişine imkan sağlayan bir şey. Dolayısıyla kaç yaşında olursa, kaç sene geçerse geçsin, isterse bir ay öncesinde olsun, e, vefat eden kişilerin toplam devlet katkısı dahil bireysel emeklilikteki fonunu e, varisler talepte bulunduğu anda fonlarını satıyoruz ve varislere ödemelerini gerçekleştiriyoruz.
Kaç yaşında olursa olsun katılımcı, kaç, ne kadar kaldıysa.
Sanki emekli olmuş gibi yüzde yüz hak ediş şeyi var. Ee, sakat kalırsa, yani kişi vefat etmemiş olabilir, siz şey yapmadınız ama bu durumlarda da bu hakkı tabii.
Hı hı. Ona geleceğim de oraya, orayı malulluğu ayrı bir şey.
Evet.
Şu vefat kısmını biraz bitirmek istiyorum. Çünkü bu aynı zamanda hem otomatik katılım çalışanlar için geçerli hem de gönüllü için. İkisi de aynı prosedür.
Aynı prosedüre tabi. Burada e, siz yayına girerken de söylediniz, hani işveren aracılığıyla giriyorlar ama bireysel emeklilik sisteminden e, fonlarını, birikimlerini almaları için işverenlerin ihtiyaçları yok. Direkt emeklilik şirketlerine e, varisleri müracaat ederek e, anne babalarının ya da e, vefat eden kişinin e, bireysel emeklilik fonlarını e, kendilerine ödenmesini talep edebilirler.
Sorular da geliyor da e, bir taraftan siz anlatırken onlara da bakıyorum. Şimdi mesela bir sorunun bir tanesi daha önce de gelmişti benzeri bir soru. Onu da ben ayırdım hani ilk B E S programında konuşalım diye bu konuyu. E, vefat etmiş kişi B E S olduğunu biliyor varisleri. E, biz toplu para almak istemiyoruz. Aynı sosyal güvenlik sistemindeki gibi aylık maaş almak istiyoruz. Bu olu, olabiliyor mu Erol Bey?
Yok, o şu anda olmuyor. Yani e, lehtarlar ya da kanuni varisleri bireysel emeklilik sisteminden şu anki düzenlemeler kapsamında birikimlerini alıp kendileri yeni bireysel emeklilik sözleşmesi açabilirler. Ya da varsa kendi bireysel emeklilik sözleşmelerine bu birikimlerini oraya koyarak aldıkları tutar üstünden yine yüzde otuz devlet katkısı e, kısmını e, alabilirler. Ama Annemizin, babamızın bireysel emekliliğini biz devam ettirmek istiyoruz şeklinde bir seçenek yok.
Ha, yani kişi vefat etmişse, e, varisleri de burada hiçbir işlem yapmaz ise, diyelim ki yani üç ay, altı ay, beş ay, on yıl, bir kere hak kaybı olmuyor herhalde.
Yok, hiçbir zaman hak kaybı olmuyor. Kişinin bireysel emeklilik fonlarındaki şeyi duruyor. Vefat belgelerini gönderdikleri anda tazminatlarını alabilirler.
Siz onu, o fonları işletmeye, çalıştırmaya devam ediyor musunuz Erol Bey? Yoksa hani yani artık hani kişi vefat etmiştir deyip bir durdurma mı var orada?
Şöyle, e, ilk vefat ihbarı gelene kadar fonlar şey yapılıyor ama bir varislerden bir tanesi ödenme talebinde birden çok varis olabilir. E, bunlardan bir tanesinin e, devreye girmesi yeterli oluyor. Bu durumda fonu bozduruyoruz. E, kişiye e, ödemesini yapıyoruz. Diğer varisler açısından da baktığımızda o bankadaki getiri kapsamında e, şeyler ilerliyor.
Bir izleyici kesinti yapılıyor mu diye soruyor. Kesinti yapılıyor mu ödeme yapılırken vefat etmiş kişinin yakınlarına?
Vefat nedeniyle şöyle, e, bireysel emeklilik sistemindeki giriş aidatı, yönetim gideri kesintileri yapılmıyor.
Birikimlerin toplamından.
Vefat nedeniyle yapılan ödemelerde bunlar sanki emeklilik nedeniyle olmuş gibi. Buralarda herhangi bir kesinti olmuyor. Zaten sektör olarak da e, bizler normal çıkışlarda da, yani nakit ihtiyacından dolayı olan çıkışlarda da bildiğim kadarıyla tüm sektör bu anlamda deprem bölgesi için bu tür e, kesintileri de yapmayı en aza indirdi ya da yapmamaya başladı. E, sadece e, getiri üzerinden e, vefat durumunda bir stopaj var. O da normal çıkışlara göre daha düşük bir oranda bir stopaj yapılıyor.
Şimdi maluliyete geleyim. Başka sorular da var çünkü. Bir maluliyet tarafına. Şimdi vefat etmemiş ama kişi depremden
Sakat.
zarar görmüş, sakat kalmış ya da rahatsızlık veya herhangi bir nedenle. Maluliyet de aynı şekilde vefat gibi aynı işlemler yapıyor mu? Siz kişiye bunu veriyor musunuz?
Evet, orada maluliyet derecesini gösteren bir belge alması gerekiyor hastaneden. Sakatlık düzeyi önemli. Yani Allah korusun hani bir parmağının kopmuş olması değil, belli bir ölçüde çalışamayacak seviyede bir sakatlık seviyesine ulaşmış olması gerekiyor. Bu yine kanunda bireysel emeklilik sisteminden erken çıkışta devlet katkısının yüzde yüz hak ederek çıkmasına imkan veren hususlardan bir tanesi. Dolayısıyla böyle bir durumda da böyle bir raporla müracaat ederse katılımcımıza biz bu ödemeleri yapıyoruz.
Peki Erol Bey, şimdi bize gelen soruların bir kısmı da şöyle. Ee, yani deprem yaşanmış, insanlar mağdur, işinden ayrılmış, zaten bölgeden ayrılmışlar. Yani ne çalışma, çalışacak durumu var, ne herhangi bir durumu var. Ee, bu bir e, bireysel emeklilik sistemi devlet katkısı dahil birikimleri almak için bir mücbir sebep mi?
Sayıyor musunuz bunu?
E, mevzuatımızda böyle bir mücbir sebep olarak tanımlanmamış. Yani sadece on yıl elli altı yaş e, emeklilik sebebiyle, yani devlet katkısının yüzde yüz hak edişiyle alış için söylüyorum. Yoksa katılımcılarımız bireysel emeklilik sisteminden istedikleri zaman ayrılabilirler.
Kendi birikimlerini alarak.
Kendi birikimlerini alabilirler. Burayla ilgili hiçbir şey yok. Burada hep konuştuğumuz ya da e, toplumda <clears throat> bahsi geçen şey devlet katkısının yüzde yüz hak edilerek alınması. Devlet katkısı hak edişiyle ilgili kısa bir bilgi vermek gerekirse üç yıldan önce çıkışlarda devlet katkısı hak edişi olmuyor.
Tabii tabii.
üç yılla altı yıl arasında yüzde on beş, altı ile on yıl arasında yüzde otuz beş, on yılı geçtikten sonra yüzde altmış, on yıl ve elli altı yaşı doldurursanız yüzde yüz. Dolayısıyla vefat, sakatlık bu sanki emeklilik durumları gerçekleşmiş gibi oluyor. Diğer durumlarda depremden dolayı erken çıkış yapmak isteyen ya da birikimini almak isteyen e, katılımcılarımız için bu kurallar geçerli. Burada herhangi bir e, kural esnetmesi olmuyor.
Peki. Şimdi yayın esnasına girdiğimizden bu yana gelen bir iki tane soru var. Onlar da mesela benim hiç aklıma gelmemişti. E, depremzede e, izleyicilerimiz depremden etkilendiklerini, hatta şu anda kredi kartlarının bile olmadığını e, ve dolayısıyla B E S ödemelerini yapamadıklarını söylüyorlar. Bu durumda ne olacak? Yani B E S duracak mı? E, sonra toplu ödeyebilirler mi? E, siz bir mesela S D D K bir genelge yayınladı, işte prim borçları ötelendi falan. Aynı şey B E S için de mi geçerli? Biraz o konuda bilgi verirseniz.
Tabii bireysel emeklilikte bir borçluluk durumu yok. Bu bir tasarruf sistemi. E, dolayısıyla düzenli ödeme yaparak bireysel emeklilik sisteminde e, fon biriktiriyorsunuz, fon satın alıyorsunuz. Ödemeleriniz kapsamında da yüzde otuz devlet katkısı alıyorsunuz. Dolayısıyla ödemeye bu nedenlerden dolayı ara verdiğinizde sadece birikiminize giden tutar azalmış oluyor. İçerideki mevcut birikiminiz yine fonlarınızda değerlenmeye tabi tutuluyor. İmkanınız olduğu, olduğunda o yıl içerisindeki borçlarınızı ödeyerek yine yüzde otuz devlet katkısını hak etmiş olabilirsiniz, alabilirsiniz. Hatta daha da fazlasını ödediğinizde sonraki yıllara da bildiğiniz gibi yeni düzenlemeyle de geldi. E, sonraki yıllarda da bu yüzde otuz devlet katkısından hak edebiliyorsunuz. Dolayısıyla burada vatandaşlarımız, katılımcılarımız hiç endişe etmesinler. E, bu kredi kartıyla ya da hesaplarıyla ilgili düzenlemeler e, ya da eline ellerine ulaştığında ödemelerini topluca yapabilirler.
Yani altı yedi ay ödeyemedi. Herhangi bir hak kaybı olmuyor.
Yok, hiç
Ama yedi sekiz ay sonra tekrardan geçmiş sekiz ayı topluca ödeyebilme imkanı var ve bunun devlet katkısından da
imkanına sahip tabii. Yararlanabilir. Ödediği tarihte yüzde otuz devlet katkısını e, şirket hesaplarına intikal ettiği anda e, devlet katkısı da bir sonraki ay yatar.
ödemeler başladı mı? B E S ödemeleri hiç, yani sektör yavaş yavaş öde- ödüyor mu?
Tabii ödemeye başladık. E, nakit anlamında da ihtiyacı olanlarda e, ödemeler yapıldı. Hatta sektör anlamında baktığımızda bir ara borsa kapalıydı, işlem yapamıyorduk.
Evet.
O dönemlerde de şirketler olarak, bizdeki, bizim şirketimiz olarak da mesela E, fonun belli bir kısmını, çünkü borsada işlem gördüğü için mağduriyet yaşanmasın, nakit ihtiyacı giderilsin diye e, ödemelerini yaptık. Sonra borsa açıldıktan sonra fonları e, avans ödemesi şeklinde düşünebilirsiniz. Aslında mevzuatımızda yoktu. Kolaylaştırıcı şey oldu. E, dolayısıyla hem e, bireylerin nakit ihtiyacından dolayı gelen taleplerde ödemeler yapılıyor, hem de vefatlarda bu veraset ilamı vesairesi çıkartıldıysa da vefatlar kapsamında da bu ödemeler de yapılıyor. Buradaki şey biraz da bir veraset ilamı. Çünkü kaç kişinin öldüğü, yani bir anne baba vefat ettiyse çocuklardan kaçı hayatta, bunların tespiti de çok zor konular. Dolayısıyla o veraset ilamının oluşma süreci birazcık belki şu e, vefatların netleşene kadar biraz zaman alıyor olabilir e, katılımcılarımız açısından.
Son bir yarım saniye de e, şey yok değil mi? Yani kısmi bir çekeyim, şu sıkıntımı e, rahatlatayım depremzede için.
Şu anda yok, evet.
Böyle hala o imkan tanınmadı değil mi?
Şu anda tam e, yürürlüğe girmedi, evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Öztürkoğlu. Ağzınıza sağlık.
Ben tekrar
Çok teşekkürler. Evet efendim. Ee, yarın e, D A S Genel Müdürü ve Genel Koordinatörü bizle birlikte olacak. D A S'la ilgili sorularınızı şimdiden paylaşabilirsiniz. Yarın canlı yayında cevaplandırmaya çalışacağız. H D I F B Emeklilik Genel Müdürü Sayın Öz, Erol Öztürkoğlu konuğumuzdu. Bu kadar süremiz el verdiğince sorularınıza cevap verdik ama çoğuna verdiğimizi tahmin ediyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.